Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, butları görüyorsunuz ama bu butlar tavuk butu değil arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bu benim kolum. Bu da butun bir tanesi. Yani şu kısmı sadece bir tavuk budunun, hatta bir buçuk yapıyor neredeyse. Bunlar hindi butu arkadaşlar. Bugün sizlerle peynir soslu fırında tandır yapacağız. Peynir soslu but ama tandır kıvamında. Şimdi bu vatandaşın şöyle şuradan kesiyoruz. Bakın aynı tavuk. Şunu da kesip acaba incik mi yapsak? Ondan sonra gene bunu da bakıyoruz. Böyle bir çıkıkçı edasıyla bakıyoruz eklemlerde burada. Hop indiriyoruz. Evet. İki tane kocaman Dino Dango butumuz var. Bunları arkadaşlar kenara koyuyoruz. Farklı şeyler yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben bunlarla ileride belki hindi şiş de yapabilirim. Şimdi bunları bir güzel yıkayalım. Ondan sonra bir güzel silelim. Sonra fırına yallah. Ve şimdi sevgili dostlarım hemen önümüze tepsiyi alıyoruz. İçine bir tane akıllı folyo. Normal folyo da koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bunu buraya yerleştiriyoruz. Güzelce. Sonra bunları buraya koyduk. Hemen üstüne sıvı yağı. Hemen üstüne şöyle sıvı yağ döküyoruz. Bunu bir güzel şöyle yağlıyoruz. Sonra sırasıyla burada tavuk çeşnimiz var. Sonuçta bu da bir kanatlı. Arkadaşlar tavuk çeşnisini büyük marketlerde bulabilirsiniz. Ben Carrefour'dan alıyorum. Yani ismini vermekte sakınca görmüyorum çünkü zaten bilindik bir market. Herkes de alabiliyor. Şimdi şunu bir güzel yayalım şöyle. Bunu da keza. Gelelim tuzota. Bu tuzotta envai çeşit ot var. Ve tuz. Güzel bir lezzet ve tad veriyor. Tavsiye ederim. Gene bunu da aynı marketten aldım. Olay bitti, bu kadar. Şimdi bunları yaklaşık iki yüz derecede tam bir saat, bir buçuk, bir saat bir pişecek. Bir saat sonunda alacağız ve hemen peynir sosumuzu yapmaya geçeceğiz. Peynir sosu da çok basit. Onu da göstereceğim. Bir saat sonra buradayız. Hiçbir yere ayrılmayın arkadaşlar. Peynir sosumuzu yapmaya. Bunun için evvela içine tereyağı güzelce eritiyoruz. Bir yemek kaşığı un.
Sonra karıştırıyoruz güzelce. Şöyle alın elinize bir tane çırpıcı. Başlayın karıştırmaya. Güzelce ununu eritiyoruz. Hemen o sırada içine yarım çay kaşığı soğan tozu. Daha biraz daha koyalım. Altını kısalım. Sonra gene yarım çay kaşığı şöyle küçük sarımsak tozu. Bunları canlılarında kullanabilirsiniz. İlla toz olacak diye bir şey yok. Sonra gene bir çay kaşığı kadar acı kırmızı toz biber. Kapattık. Karıştırmaya devam. Evet. Yarım çay bardağı kadar su. Gene karıştırıyoruz. Ve bir kremanın yarısı. Karıştıralım. İçine şimdi bir çay bardağı daha su koyacağız. Artık daha su koymuyoruz. Totalde bir buçuk su bardağı su koymuş olduk. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. İyice topaklığı vesairesi gitene kadar devam. Evet. Şimdi arkadaşlarım içine rendelenmiş mozzarella ve dilimlenmiş cheddar koyacağız. Şöyle böleceğiz. Ve karıştırmaya devam.
İsteyen kaşar peyniri vesaire de koyabilir. Bu burger peyniri var, onu da yapabilirsiniz. Ama bu peynirler biraz daha böyle gördüğünüz gibi akışkan, tel tel oluyor. Hatta şöyle diyeyim, BİM'de kalot peyniri var, bu muhlama için yapılan peynir. O peyniri bile koyabilirsiniz. Gayet güzel tel tel olur. Sıkıntısız bir şekilde. Şimdi bu daha bitmedi. Bu birazcık fokurdasın. Hemen içine acı sos. Şöyle bir miktar koyduk. Gene karıştırıyoruz. <clears throat> Acı sos da bayağı bir acıymış. Tabii içine tuz koymadık. Bir miktar da tuz. Peynir sosumuzda işlem bu. Çok basit aslında. Hiçbir sıkıntısı yok. Evet, şimdi altını kapatalım. Birazcık dinlensin. Bakın gitti. Gördünüz mü? Kaşar maşar kalmadı. Ve arkadaşlar geldik mutlu sona. Hemen sosumuzu içine döküyoruz. Şöyle bir sıyıralım. Sos hakikaten on numara. Şimdi bu iş böyle. Bunu böyle tutuyoruz arkadaşlarım. Tabii soğudu. Şöyle sosa sokuyoruz güzelce. Bakın görün. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Harika. Vallahi harika. Hiç abartmadan söylüyorum. Sos ve but yarısı gitti zaten. Tek atamıyorum buna. Arkadaşlar hep diyor buta tek attın abi diyorlar. Buna tek atamadım. Çok büyük. Hmm. Vallahi enfes. Harika ötesi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, benim yaşadığım bu güzel deneyimi siz de yaşamak istiyorsanız lütfen videoyu izleyip sonunda bir beğen butonu atmayı unutmayın. Ve halen daha abone değilseniz lütfen abone de olun arkadaşlar. Videonun devamı için abone olmanız ve beğenmeniz yani çok elzem. Çünkü beni siz teşvik ediyorsunuz. Yoksa hakikaten yorucu bir işlem o kadar yemeği yapmak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bay bay.